Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eee Sniper Elite oynayacağız. Nazi Zombie Army'yi. Eee, Enes ve Tunç var yanımda. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
En zor seviyede oynayacağız. Şunu şimdi açmıyorum. Evet, raid dedik. Raid dedik. Toggle raid. Ben de diyeyim, tamam. Ve başlıyoruz. <laughs>
Germany is shrouded in darkness.
Daha hiç single'ına bile girmeden bir multiplayer.
Nazi zombies plague the earth.
Evet, silah seçme ekranı.
You are one of the few remaining living souls in Germany.
Hmm. Bana ne ver biliyor musun? Ne alıyorsunuz?
You have arrived at an abandoned village en route to
Ben Mosin alıyorum.
<laughs> Sen Mosin mi arıyorsun?
Berlin, hoping to find a working vehicle.
Hepsine bak da.
D R T kırk aldım.
Ee, ben de M bir Karbine. Onu alayım.
M P kırk dört aldım.
Ben de Thomas alayım.
M P
Colt M bin dokuz yüz on bir aldım.
M P kırk aldım.
Tamam. Şimdi şey, dinamitizin mesela dinamitinizi sıfır yapıp başka bir şey iki, iki yapabiliyorsunuz.
Başla.
He.
Haberiniz olsun.
Yapabiliriz aslında.
Eşit paylaşalım.
Yap. Mesela iki tane bomba stili var yani. Biri Granit, biri Stalingrad. Onu sıfırlayıp birini iki yapayım. Ya da mayın olur mu? Acaba burada round round mu geliyor? Hiç bilmiyoruz da. Neyse. Ne oldu?
Böyle girelim ya.
Kendi otomatik.
Herhalde süre süre bit, süre bit.
Ha, olabilir. Uhu! <laughs> Aha, Alt Citizen The Wardet Mostel Berlin Führer.
Führer. Vaa.
<laughs> O abi tipim çok iyi.
Lan dur.
Beyler, beyler.
Sirenler.
Evet, şu şapkalı olan Enes.
Neredesiniz?
<laughs> Bu bandana olan Rambo kılıklı herif de. Ne oldu lan, depik attın.
<laughs>
M- mele tuşu ne? Lan bomba
Space.
Space artık.
attım. <laughs>
Lan.
Abi mele tuşu ne?
Space space.
Şey space.
Space mi ha? Gelsene sana bir vurunca işliyor mu? İşler gerçi herhalde. Friendly Fire açık.
Ama fire açık. Friendly shoot açık değil.
Ha, Friendly tekme açık değil. <laughs> Bunları depikle öldürsek ne olur sıkmadan?
Ölürler mi ki? Beyinden öldürmek lazım.
Gelin dövek gelin. Ha, kalkıyor gelin ha.
Vur kafasına kafasına.
Gelin ha. <laughs>
Kafasına kafasına.
Vur kafasına, al al. Oğlum bu ölmez herhalde bu ya.
Olsun dursun.
Vur vur. <laughs> Abi çok komik.
Tamam tamam bokunu çıkartmayın.
Bu arada benim tip çok iyi ya. Mafya ikiyim sanki. <laughs>
Bakayım.
Oo. Bana bulaşma dostum. Bir saniye beklesene Tunç.
Tamam.
Şu oyunun şeyini bir açayım.
Çabuk. Geliyorlar lan, geliyorlar. Hadi.
Brightness'ını bir açayım. Brightness. Brightness'miş. Grafik o. Ultra tabii ki dur.
El bombasını G ile mi attın Enes? Kim atmıştı?
Evet, Ultra'da oynuyoruz. Ultra biraz dandik oldu sanki ya. Evet, Ultra dandik oldu lan hakikaten. Taşlar çok yapmacık görünüyor. Dur bir saniye. Ayarlardayım, bekleyin, ilerlemeyin.
<laughs> Ultra yapmacık mı duruyor?
Evet.
O zaman oyundandır. Siktir et.
Daha birinci oyun.
Haygı aldım. Ha tamam. Ha tamam, şimdi yüklendi partiküller. Tamam. O zaman yükle yüklenmeden değiştim.
Aynen çok iyi gözüküyor.
İler.
Bak şu Nazi işaretini çek.
Hey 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 hey, sakin. Hey hey hey. Achievement veriyor musun?
Selam verme yok mu lan?
Hey.
<laughs>
<laughs>
Şşş, sessiz gidelim. Aa burada şey yok mu ya? Ay pardon. Yavaş yürüme.
C.
Aa! Beyler! <laughs>
Hangisi nefes nefesini tutuyor lan? Shift değil mi?
Shift. Tutmuyor mu shift?
Gerçi
Size bir...
Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Biri geldi yanımıza.
Oh! <laughs>
halledelim buradan. Binadakileri alın.
Bu arada
Hoş. Özel vuruş geldi.
ben bu oyunu daha önce oynamıştım da şeyini. Ee, Sniper Elite V iki var ya, onu oynamıştım. Ee, o sebepten şu anki yerlerde tabanca kullansanız iyi olur. İleride sniper sıkıntı mermi çekeceğiz çünkü.
Ama mermi bitti.
E, mermi sanki çok fazla.
<laughs> Dalacaktım aralarına.
Normal mermi sanki çok fazla.
Oo! Bir de şey, öldürdüğünüz adamı E ile araştırabiliyorsun. Tabi bedeni yok olmadan.
E, mermiyi biz nereden bulacağız? Varzi'deki gibi yolda mı?
Hem yolda çıkabilir, bir de şey, ölülerin yanına gidip E'ye basarsanız. Niye vuramadım bir türlü?
Lan!
Ay bana vur.
Lan!
<laughs> Help!
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Lan! Lan!
Ay. Ay. Oğlum <laughs> mermiye kafa attım resmen.
<laughs>
Evet, etrafı araştıralım. Ha, burada trip mine buldum yerden. Bu arada Z ile bombanın falan dinamit ne kullanacaksanız değiştirebiliyorsunuz.
G ile mi atıyoruz?
Kim attıysa önceden.
F ile mi? F, F ile sanırım. F ile evet.
Allah attım.
<laughs>
Birazcık etrafı araştıralım.
Adam.
Burada bir şey var mı?
Oğlum E araştırıyorduk değil mi? E.
O yerde şey vurdun. Altılı Luger. Çatapat. <laughs> Bizler Çatapat Ahmet'in adamlarıyız. Ya bunlar fıs ya, biz bunları geçerik oğlum.
C T R'ye basınca şey oluyor. Dürbünü açmadan nişan alıyor. İhtiyacınız olursa şey yaparsınız.
Uf beyin. <laughs> Geber pislik.
Evet, nereye gideceğiz? Oo, arkada.
Evet, görev tamamlanmış.
Arkada yeniden doğdu.
Etrafı arayın.
Soldalar, her yerdeler.
Bunlar kim ya? Bunlar kim ya?
Zorluk seviyesi ne?
En zor.
Çok kolay geldi bana. Üç kişi olduğumuz için.
Oo, adam hemen başladı şikayetle. <laughs> Çok kolay geldi.
Göreceğiz.
Daha birinci bölüm.
Bir daha o enemy setup'ı şey dört yapak. Tunç bana vurdun. Farkındasın değil mi? <laughs> Hadi ya Tunç vurmuyordun oğlum onu ya. Enes'e gidiyordur. <laughs> Bırak Enes'e vursun iki işte.
Oğlum niye şeylik yapıyorsunuz?
Seni kurtardım.
<laughs>
Arkadan. Şuradan gideceğiz herhalde.
Oo, artı otuz Thomasson diyor. Oo, Thomas mermisi çıktı. Tunç hemen git.
Thompson olmasın.
Hemen gitme de hızlı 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 bitirmeyin.
Gitmem gitmem.
Yıldız var, içeri gireyim mi?
Dur, bura, burası daha devam ediyor ama ya.
Onlar gelmeye devam edecek herhalde ya. Gitmemiz lazım.
Yok, devam etmeyecek.
Ha.
Bu kadar mıymış?
Ay, buraya gel buraya. <laughs> Ay, Evrenç.
Arkaya.
Ay. Ay şuna bak.
Bu ne lan? Bayılsak.
Hadi yiyelim. <laughs> Hadi yiyelim.
Aha el bombası at. Ne oldu lan?
Lan! Zombi geliyor ha.
<laughs> Evrenç. Bu öldü mü la?
Lan ucucuk canım kaldı, ucucuk. Bu zombiler ileride koşmaya başlayacak.
Can, ca-, canları var mı ya? Canları. Bende yok.
Yok ki. Bende de yok.
Abo kapı kapandı. Abo sıkıştı.
Ah, ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum dar alanda var ya, zombi geldi mi geberirik direkt.
Aha.
Allah, üst kattalar.
Daralan daha iyi.
<laughs> Ne oldu?
Bak aşağı bak aşağı.
Lan aşağıdan geliyorlar. <laughs>
Aşağıdakileri ben alıyorum.
Ha, kürekli tunçtan geliyor bir tane. Lan aşağı düştüm. <laughs> Aşağı düştüm.
Ulan! Siz kimsiniz lan?
Aşağı düştüm. Heh. Lan kapıdan girmişler. Lan öldüm. Öldüm.
Neredesin? Lan!
elli beş saniye var.
Space'e bas, beynine sık. Bas, <laughs> Space'e bas.
Kendinizi kurtarın. elli beş saniye var, kendinizi kurtarın.
Öldüm. Enes yukarı çık Enes.
Oğlum hangi şeyle çıkayım? Mermim de yok. Lan!
O zaman git.
Lan! Lan! <laughs> Ben de öldüm.
Ben burada ölecek adam mıydım? <laughs> Evet. Skor tablosunda en düşük benim. En yüksek Enes. <laughs> Evet, dokuz dakika dayanabildik.
Görevin istediği hiçbir şey bulamadık. <laughs>
<laughs> Durun.